Bir jest oldu.
Küçük küçük bir hediyemiz var.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bu payitaht Abdülhamit'in bu e, orijinal replikasıdır.
Evet, şunu şöyle çevirelim.
Ve bu da kendisi.
Evet.
Birkaç hediyemiz daha olacak arkadaşlar.
Aa, yapmayın ya, o kadar alıştırmayın beni.
Evet.
Bundan sonra hep doğum günüm her ay kullanırım yani.
Hocam.
Hakkımı kullanırım.
Aynı şekilde e, bir Kütüle Meral'in yüzüğü.
Çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş ya. Hep, yani zaten şu jestiniz ayrıca bir güzel bir şey.
Bu da Diriliş Ertuğrul'un, Ertuğrul'un.
Ha, ha, ne güzel.
Güzel haberleri açmanız dileğiyle.
Evet, şöyle ben bir çevireyim, göstereyim arkadaşlara. Evet, kılıcımız var, yüzüğümüz var, nişanımız var.
Ve son olarak da bir bir Burke hediye edelim istedik e, milli takımın Atabey'ine.
Ha. Evet, onu da bir görelim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bunu taksak mı? Başım benim büyük ya. <laughs> Havada mı kaldı?
<laughs> Biraz daha
Havada kaldı.
gayet yakıştı hocam.
Böyle bir fotoğraf almış olalım ben de.
Alacağız. Hocam basın
Evet. Şunu
Hocam uzun
mensubu
çıkarayım.
ömürler diliyoruz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Birlikte inşallah.
Önce Özbekistan, hemen ardından Fransa maçı, çok güzel bir seri yakaladık sayenizde.
Sağlıklı, mutlu. Evet. E,
İnşallah bu serinin Fransa ve İzlanda maçında devam etmesini diliyoruz.
e, tabii yani bir başlangıç önemli ama devamı daha önemli. Önünüzde sizin de bildiğiniz yarın bir hazırlık maçımız var. Alanya'da ilk defa yapacağız. Özbekistan'da ilk defa e, A milli seviyesinde maç yapacağız. Bu bizim için hazırlık maçı ama e, esas maçlarımız Fransa ve İzlanda olacak. Umarım ki güzel futbolla kendi sahamızda da olumlu başlarız. İki maçta düşündüğümüz puanları alırız. Yarışa devam ederiz.
Tüm Türkiye'nin bizlerin de kalbi yeri sizinle birlikte olacak. Milli takımla beraber olacak.
Sağ ol. Ne demek? Teşekkür ederim.
Tekrar uzun ömürler diliyoruz hocam.
Zaten hep birlikteyiz. Bu bizim takımımız zaten.
sizlerle unutulmaz.
Ya pastamızı da keselim mi?
Pasta keseceğiz, pasta üfleyeceğiz.
Evet hocam, yalnız basın mensubu arkadaşlarımız var. Onları da alalım aramıza.
Onlar da var yani bir, evet.
Yeni, yeniden iki bin iki Dünya Kupası yazında olduğu gibi unutulmaz bir yazı seneye yaşamak istiyoruz. Şenol Hoca ile diyelim.
Şeyi de söyleyeyim.
Buyurun arkadaşlar, gelebilecek olan.
Orada, orada söyleyecektim ama burada sözümü söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, oyuncular da sağ olsun, dünden beri doğum günümü kutluyorlar. Aile de burada kutluyor. Yönetim gelecek, o da kutluyor. Ama ben bütün bunları şöyle düşünüyorum. Yani futbol hayatı, iş hayatında da vardır bu. Hep söylüyorum. Başarı bir hedefe e, varmaktır. Yani istediğini elde etmektir. Ama aslında elde ettiğini e, eğer siz değerini bilirseniz, severseniz, kıymetini bilip paylaşırsanız o zaman mutlu olursunuz. Ben şimdi o mutluluğu yaşıyorum sizinle beraber. Çok teşekkür ederim. İnsanlar birbirine böyle dokunuyor zaten. Bun, bunlar, bunlar şey fazlalıklar ama olsun, bunları da alacağım ama.
Biz kurumumuz adına size hatırlamak istedik.
Bunlar fazlalık ama alacağım onları da.
Peki sizinle yeniden unutulmaz yazlara diyelim. Euro iki bin yirmi böyle bir yaz olsun diyelim.
İnşallah. Benim için de böyle ancak vesile oluyor. Çünkü benim doğum günüm kutlamam mümkün olmuyordu. Böyle çok nadirdir işte Bursa'da kupa finali olduğu için. Beşiktaş'ta bir ara lig uzadığı için, bir sene uzadı, bir hafta uzadığı için. E, Dünya Kupası'nda yine katıldığımız için yine burada da böyle bir organizasyonda oluyor. Yoksa lig bitince, okul yıllarında da okul bittiği için olmuyordu. O yüzden sayenizde bunu kutladık. İnşallah seneye de böyle kutlarız.
İnşallah.
Peki son pozumuzu verelim. Şenol Hoca basın toplantısına geçecek kanal koordinatörümüz sevgili Mehmet Buğra Şahin'e de çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bırakayım son pozlar için.
Ben üfleyeyim, beraber üfleyelim.
Buyurun.
Benim nefesim yeter mi acaba? Bu yaşta niye? Aslında dilek söylemez.